Beyler biz araçları unuttuk ya takmayı.
Desene mi?
Hadi ya.
Oha.
O zaman hot drop şeyine bölgesine atlayın arkadaşlar. Çatışıyoruz.
Arabaya dikkatli bakarsanız kıyafet.
Tamam.
Bari oyun boşa gitmesin kanka.
Kıyafet, arabaya
Abi ya, ne diyorsun?
Poçinki, herkes Poçinki atlasın o zaman.
Herkes tek ama herkes tek, tamam mı? Herkes tek.
Nasıl herkes tek? Görmüyor musun?
12 vs 12 değil kanka.
Öyle
Ha tamam tamam. Tamam okey okey.
Herkes tek.
Tamam.
Kendi takımı ya yani.
Beyler Poçinki'yi atlıyoruz.
Görmez. Çekersek bir yerden.
Ha tamam, sıkıntı yok. Poçinki'yi alıyoruz, bitiyor ya. Ya bu şey oldu. Demin Sezer söyledi ya.
Normal mi oynuyoruz abi?
Bu iptal, bu maç iptal. Aynen. Direkt atlıyoruz Poçinki'ye, çıkıyoruz.
İniyorum.
<laughs> Oğlum ne yapacaksın orada?
Yo, beni de getirsin.
Ayıp ediyorsun abi.
Kanka almamız lazım burayı. Ama Fury'yi de alacaklar kesin ya.
Abi direkt Fury evini alalım ya istersen. Oralara.
Fury tarafını mı alalım? Tamam beyler. Şurayı işaretliyorum o zaman. Yolun karşısı ve diğer taraf bizde, tamam mı? Aynen, mantıklı, bu şekilde yapalım. Arkadaşlar bu maç iptal. Araçlarında sorun olmuş. Sezerlerin onlar tekrardan çıkıp girmesi gerekiyordu. Bize dedik ki maç boşa gitmesin, oynayalım. Bütün ekipler atladı. Büyük ihtimalle. Aynen, şu an etrafında insanlar görüyorum. Beyler karşılıklı alalım şurayı.
Fury tarafını alacak gibi abi.
Ama adam var, Fury'ye iniyor direkt.
<laughs> Tam ortaya ineceğim ya. Ortaya iniyorum beyler ben. Kim benimle geliyor? Enes, okey.
Kimse gelmiyor.
Abi harika bir bak. En sevdiğim. O sağında.
Ne oluyor burada?
Ah! Lan kim atıyor? Beyler, kim vurduya gidiyorum.
Kanka ben dedim sana gel buraya diye.
Şu an saklanıyorum. Ölümüne pusu. Ufuk dikkat et. Bekle Ufuk. Ufuk bekleyebilirsin, canım iyi.
Abi seni alamam gibi ama.
Sen o evden de çıkamazsın zaten. Ha siz iyi. Ufuk.
Geldim abi.
Bekle bekle bekle.
Dur dur.
Allah'ım. Memo sakin.
Abi direkt içeri atla.
Aynen ben bu eve gideceğim.
Bomba çekti. Bomba çekti. Abi diğer ev o değil. Oradan.
Lan!
Ya Allah'ım ya. Oğlum lan nasıl bu kadar serbest geziyorlar? <laughs>
Rushlıyor kanka.
Ya Ersin abi.
Bitirdiler beni. Oğlum o eve gidemezdim ki ya.
Rush atmanız beyler.
Ya bir canımı basamadım ya.
Yok mu peki?
Hele Memo'ya bir bakmak istiyorum ya. Bak keyfe bak, keyfe bakar mısın?
Kanka şuradan biri
Boost falan basmış. Oh.
Kanka loot full olduğu için gelecektiniz direkt ya. <laughs>
Ha loot değil mi? Ne bileyim. Ama ekip de geliyordu ya. O yüzden dedim gelmeyeyim. Hain Memo'ya bak ya.
Lootum çok güzel.
Memo.
Ne yapıyorsun kanka?
Aynen arkadaşlar.
Kanka yaşamaya çalışıyorum.
Listeyi temizledim. Artık istek gelmeyecek.
Aynen Ufuk oranın üstüne çıkarsan Ufuk korurum seni.
Abi lootlar düşük gibi ya sanki.
Oğlum ne ses geliyordu var ya orta kısımda.
Ne?
Lan şey QA'yı kaldırmışım.
Valla Ersin ben seninle aynı yere düştüm. Sonra baktım başka bir evde doğdum.
Oha!
Beyler neler yaşanıyor?
Memo Memo ekip var. Squad geliyor burada.
Hani nerede?
Şurada şurada şurada. Birine vurdum düşmedi ya. Şurası boş mu?
Kanka bu tarafa geçsene. Bu tarafa geç, aynen aynen boş boş.
Çatı dolu, çatı dolu Ufuk. Çatılar dolu. Ha.
Ersin bak burada silah dolu ha. Buraya inecektin ha.
Ya oğlum çatışma olmayacaktı.
Full full.
Bu maçın hemen bitmesi lazım Memo. Hızlı bitmesi lazım.
Dalalım mı diyorsun?
Tabii tabii.
Abi bu win'i vermememiz lazım.
<laughs> Lan ne bileyim ya. Maçı hızlı bitirin.
Ufuk geliyorum.
Memo vermeyelim.
Hadi Memo rushladınız. Kanka Musaplar çatıda. Ben normal bayıldım da Musab beni bitirdi. Hain insan. Benim baygınımı bitirmiyorlardı. <laughs> Oo çatılara bak sen. Sol taraf yanıyor.
Kanka abi win alalım işte ya Ersin abi. Neyse. Dur. <laughs>
Ya oğlum birbirimize gireceğiz diye atladım ben. Win için değildi yani bu.
Sen ooo kardeşim.
Abi yalnız yani biz ölsek bile şu an bunları bekleyeceğiz.
Yani o da var. Ah kanka aldın hepsini aldın. Memo. Çatıda. Memo. Çatıdaydı.
Yolda söyleyeyim.
Adam çatıda.
Kanka en sağdan da gelecekler ha. Memo.
Ay. <laughs> Basın abi bas bas Memo. Basın. Kaç kişi kalmış olabilir ki orada?
Aa geldi geldi Memo. Yoldan geldi arkamızda.
Aha bittiler.
Aha vurdular.
Sonmuş.
Burada kanka. Ekip var.
Yakın var aynen.
Ses verme.
Kanka Musab hainleri. Bunlar çatılarda beklediler.
Kör attı.
Duvar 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 yap. Duvar duvar duvar.
Birinci can çok az.
Hayır ya.
<laughs>
<laughs>
Abi çatışmaya ben bak çatışmaya benle Enes ve Serkan'ın ekibi inmiş.
Sait'e hava çekseydim ya.
Ben Serkanlarla çatıştım çünkü. Diğerleri maçı almaya oynamış bak. Hain insanlar. Turnuvanın etkisi işte bak. Kurtulamamışlar.